Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanım ve İlçe Başkanım, Sayın İYİ Parti İlçe Başkanım, Sayın Büyükşehir Belediye Meclis Üyem, değerli basın mensupları, çok değerli muhtarlarımız ve kıymetli misafirler. Büyükşehir Belediye'miz tarafından düzenlenen kadın üreticilerimize kıl keçisi destekleme programına hepiniz hoş geldiniz. Değerli konuklar, programı arz ediyorum. Kadın üreticilerimizi temsilen Sayın Makbule Özcan'ın konuşmaları, Dalaman Muhtarlar Derneği Başkanımız Sayın Mustafa Kemal Yaman'ın konuşmaları, Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanımız Sayın Buket Kallem'in konuşmaları, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Osman Gürün'ün konuşmaları, kadın üreticilerimize kıl keçilerinin dağıtılması, kapanış. Değerli konuklar, konuşmalarını yapmak üzere kadın üreticilerimizi temsilen Sayın Makbule Özcan'ı davet ediyorum.
Özcan, Dereköy'de ikamet etmekteyim. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, mahalle muhtarlarım, çiftçi arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Özellikle Osman Başkanıma tarıma verdiği destekler için çok teşekkür ederim. Kıl keçisi desteklemesi hepimize güç verecek bayanların. Bunun için de teşekkür ederiz. Kamu kurum ve kuruluşları da keşke bu belediye başkanımızın yaptığı desteklemeleri yapsalar. Hepinize çok teşekkür ederim. Ekibinize, hepinize bu desteklemelerin devamı olur inşallah.
Kendilerine teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar, konuşmalarını yapmak üzere Dalaman Muhtarlar Derneği Başkanımız Sayın Mustafa Kemal Yaman'ı davet ediyorum.
Ederim. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli protokol, sevgili muhtar arkadaşlarım, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz. Kadın üreticilere verilen keçi desteğinden dolayı Büyükşehir Büyük Belediye'mize teşekkür ederim. Belediye yol ve su çalışmasının yanında tarıma verdiği destekten dolayı tebriği hak ediyor. İlerleyen günlerde bu verilen kıl keçilerinin yavrularını da sevmek inşallah bizlere nasip olur. Tüm desteklerinden dolayı Osman Başkanıma ve ekibine teşekkür ediyor, saygı ve selamlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun efendim.
Dernek Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Sayın misafirler, konuşmalarını yapmak üzere Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanımız Sayın Buket Kallem'i davet ediyorum.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın İl Başkanım, ilçe başkanlarım, muhtarlarımız, değerli kadın üreticilerimiz, sevgili misafirlerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sürdürülebilir kırsal kalkınmanın sağlanması için başlattığımız hayvancılık projelerimizden sadece bir tanesi olan Kıl Keçisi Desteklemesi Projesi dağıtım törenine hepiniz hoş geldiniz. Sözlerime Mustafa Kemal Atatürk'ün sözleriyle başlamak istiyorum. Daha emin ve daha doğru yol olarak yürüyeceğimiz bir yol vardır. Büyük Türk kadınını çalışmalarımıza ortak kılmaktır. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Osman Gürün'ün kırsalda üret, kıyısalda tüket ve toprağını satma, ürününü sat sloganları ile tarımsal projelerimize rehber olmaktadır. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Osman Gürün'ün önderliğinde ve sizlerin işbirliği ile Muğla tarımını ileriye götürmek, kadın çiftçilerimizin gelir düzeyini yükseltmek, bunu yükseltmek için projeler yürütülmektedir. Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak bitkisel ve hayvansal üretimin arttırılması, kalitenin yükseltilmesi, sürdürülebilir kırsal kalkınmanın sağlanması, alternatif tarım tekniklerinin ve ürünlerinin geliştirilmesi, üreticilerin ve kooperatiflerin desteklenmesi amacıyla imkanlarımız doğrultusunda sizlere maksimum desteği sağlamak istiyoruz. Kadın üreticilerimizin ön planda olduğu Kıl Keçisi Desteklemesi Projesi kapsamında ilk olarak 2019 yılında Menteşe ilçemizde destekleme yapılmıştır. 40 kadın üreticimizin desteklendiği birinci etapta 120 kıl keçisi dağıtılmış ve şu anda 26 adet yavrumuz dünyaya gelmiştir. Hayvanlarımızın kontrolleri kendi veteriner hekimlerimiz tarafından takip edilmekte ve talep edilen yardımlara aynı gün içerisinde geri dönüş yapılmaktadır. İkinci etap olarak planladığımız Ortaca, Dalaman ve Kavaklıdere ilçelerimizde 100 kadın üreticimiz ve ailesine toplamda 300 adet kıl keçisi desteklemesi yapılacaktır. Bu sayede hayvancılıkla uğraşmak isteyen kadın üreticilerimiz desteklenecek, hane gelirinin ve refah düzeyinin yükselmesi ve diğer kadın üreticilerimizin de teşvik edilmesi sağlanacaktır. Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgınında tarım ve hayvancılık projelerimiz ile bir nebze nefes aldırabilirsek çiftçilerimize ne mutlu bize. Teşekkür ederim, arz ederim.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Osman Gürün'ün teşriflerini arz ediyorum.
Evet, hepinize merhabalar. Aramızda il başkanımız var. İki ilçe başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti ilçe başkanları yan yana, pek de yakışıyorlar birbirlerine. Buradalar. Meclis üyemiz burada, muhtarlarımız ve dernek başkanımız burada. Ve tabii bugünün kahramanları kadın üreticilerimiz burada. Hepiniz hoş geldiniz. Biraz önce daire başkanımın da ifade ettiği gibi Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak tarımsal ve hayvanla ilgili, besicilikle ilgili 2015 yılından itibaren başlayan çok önemli projeleri hayata geçiriyoruz. Özellikle keçi, %68'i orman olan Muğla'da ve ormanın hemen kıyısında kurulan orman köylerimizde gerçekten çok önemli ekonomik bir besi kaynağı. Çünkü keçi kendi besinini ormandan, tabiattan kendisi alıyor. Özellikle büyükbaş hayvan gibi ottu, yemdi, bunlarla ilgili herhangi bir problemi yok. Ve hepinizin bildiği gibi keçi sütünün fiyatı daha yüksek, keçi peynirinin fiyatı daha yüksek. Dolayısıyla bir aileye ekonomik olarak emeğinin karşılığını en iyi veren ürünlerden birisi de keçi. Zaten biz Yörük kökenliyiz çoğumuz ve bizim örfümüzde, adetimizde küçükbaş hayvan var. Büyükbaş hayvan yerleşik nüfusta veya büyük ovaları olan, besi alanları olan yüksek rakımlarda oluyor. Ama biz orman kentiyiz ve dolayısıyla bizim yapımıza uygun en iyi besiciliği küçükbaş hayvandan ve özellikle keçiden yaparız. Keçiyi seçmemizin nedeni o. Kadınlarımıza veriyoruz. Zaten evde erkeklere de versek o işin sahibi kadın. Yani erkek bizler böyle gerine gerine dolaşıyoruz ama o işi yapan evde kadın. Öyle değil mi hanımlar? Onun için gerçeğini yapalım, esas sahibine teslim edelim dedik. En iyi şekilde nasıl kocasına bakıyorsa, nasıl çocuklarına bakıyor, onlara kol kanat geriyorsa, aynı şekilde ailesine ekonomik katkı yapacak böyle bir projede en fazla verimi verecek olan, sahiplenecek olan kadınlar. O bakımdan kadınlarımıza veriyoruz. Mesela Beyobası'nda Alım garantili çiçek ürettiriyoruz kooperatifle işbirliği yaparak. Bunu başlayalı bizim 2016'da başladık ve şu anda 2 serayla başladık. 27 serada ve Muğla'nın dışına da ihraç etmek suretiyle diğer illere büyük bir ekonomik katkı oluştu. Keçi, bunu hep beraber takip edeceğiz. Ben de her doğumdan sonra haber veriyorlar. Kaçıncı torunum oldu diye soruyorum. Ve bol torunlarımız olacak ve onlar da büyüyerek aile ekonomisine çok önemli katkı yapan ama kendi yemeğini doğadan kendisi temin edebilen, dolayısıyla yem giderinin en az olduğu ama gerek eti ki bizler oğlak eti yemeye daha mütemayiliz yörük olduğumuz için, değil mi? İnek etinden çok oğlak etini tercih ederiz. Dolayısıyla etiyle, sütüyle ve süt mamulleriyle ailenin ekonomisine çok önemli katkılar yapacak. Kadınlarımıza güvenip her konuda kadınlarımızı ya ortak yapacağız veya öne çıkarıp onlara vereceğiz. Benim inancım şu ki eğer kadınlar, biraz önce daire başkanımız okudu, her konuda olduğu gibi büyük bir yol göstericimiz olarak Atatürk kadınlarla ilgili de tespitini yapmış ve bize bir öğütte bulunuyor. Kadınları mutlak içine sokun, kadınlarla beraber yürüyün diye. Gerçekten eğer bu toplum daha çabuk gelişmek ve muasır medeniyetler seviyesine çıkmak istiyorsa kadınlarımızı çiftçisi de, öğretmeni de, profesörü de, bilim adamı da kadınlara çok önem verip onları öne çıkarmamız lazım. Toplum ancak kadınıyla erkeğiyle hep beraber kol kola yürüdüğünde çok daha verimli, çok daha yararlı hizmetler üretebiliyor. Şimdi kadınlarım sahiplendiyse adamlara bir şey yok değil tabii. Siz kazanacaksınız parayı, adamlara vermeyeceksiniz. Ama isterse acık arada yine çocuklara verdiğiniz gibi evin en büyük çocuğu, Tabii tabii, evin en büyük çocuğu ve en yaramaz çocuğu erkeklerdir.
Başkanım haksızlık olmasın be.
Kocalardır, değil mi? Çocukları sustur dersin, adama pek sustur denemez. Ama onlara da bir şeyler verin. Yani onları da çok yoksul bırakmayın yani. Tamam? Evet. İnşallah hep beraber sevgi içinde büyütelim, çoğaltalım ve aile ekonomimize önemli katkıları alalım ve ailecek bölüşelim. Bizim temennimiz bu. Hepinize hayırlı, uğurlu olsun. Nice sağlıklı yavrular, oğlaklar diliyorum. Sağlıklı günlerde tekrar beraber olalım. Sağ olun, var olun.
Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyor, kendilerini bırakmıyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Osman Gürün'den kıl keçilerini teslim almak üzere Sayın Aynur Uslu'yu davet ediyorum.
Evet, Aynur muydu? Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Gel bakalım. Şöyle bir şey yapalım. Gel.
Başkanım.
Haydi bakalım. Buyurun arkadaşlar.
Başkanım buradayız.
Gel gel muhtarım gel.